Selam herkese. Bugün sizinle FNAF teorilerini sayacağım. Evet, bu saydığım şeyler benim sadece benim bildiğim şeyler. Evet arkadaşlar. Neyse, vakit kaybetmeden başlayalım. Önce FNAF birden başlayacağım. Arkadaşlar, FNAF birdeki ilk teorimiz ee, hani şu köşedeki bir poster var ya, mesela FNAF birde beş çocuk kayboldu, bunu biliyoruz. Onların ismini pek hatırlamıyorum ama yine de söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu beş e, çocuk e, çocuk işte onun hakkında bir poster var. O posterde işte yazıyor Freddy falan böyle şöyle çocuğun çocuk çocuğun kafası şu Freddy'nin ağzına falan öyle böyle arkadaşlar, öyle falan diyor. İşte bu e, çocuk beş çocukları öldüren kişi William Afton, namı değer şey Purple Guy. Arkadaşlar, William Afton çocuklardan nefret eder. Kendi oğlunu bile öldürmeye çalışmıştır. Yani benim bildiğim bu kadar. Arkadaşlar, bu beş çocuğun ruhu biri Freddy, biri Bonnie, biri Chica, biri Foxy ve biri Golden Freddy olarak geçmektedir. Arkadaşlar, şimdi gelelim FNAF ikideki teorilere. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim bu söylediğim teoriler FNAF beşe kadar sürecek. Hatta dört dört mü beş mi hatta? Aynen aynen beş beş. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar, FNAF ikideki teorimiz ee, kağıt adamlar. Bu kağıt adamlar nedense çok garip. Ee, bazıları bizim ofisimize geliyor, bazıları bize bakıyor, bazıları yerde. Tabii ki ee, <clears throat> Withered Chica'yla bir anlaşması falan oluyor bir şeyin. Mesela Withered Chica bir po şey kağıt adamın önüne geçiyor. O kağıt adam bizim ofisimize geliyor. Ofisimize geldikten sonra işte neden oldu bilmiyorum. Bana oldu da böyle ışıkla ışığı falan kameraya falan hiç açamadım ama sonra öldüm işte. Neyse, ilk teorimiz buydu. İkinci teorimiz arkadaşlar Shadow Bonnie. Shadow Bonnie nasıl çıkar? Shadow Bonnie çok nadir bir animatroniktir arkadaşlar. Shadow Bonnie, Withered Bonnie, Withered ee, Chica, Withered Bonnie ve Withered Foxy gittikten sonra çok nadir bir şekilde orada oturarak gözlemlenmiştir arkadaşlar. Hiç görmedim ama görmek de isterim. İkinci, ikinci teorimiz ise şey üç pardon üç üç ise Shadow Bonnie. Shadow Bonnie ise yani Toy Bonnie gibi bir yüzey alanına şey olması gerek ama aslında Shadow Bonnie e, bu teoriyi bir yerden duymuştum. Toy Bonnie ile bir bağlantısı var. Sadece Toy Bonnie'nin siyah hali arkadaşlar. Onu da Google'dan araştırabilirsiniz Shadow Bonnie yazarak. Neyse. Şimdi Şimdi FNAF üçe geçiyoruz arkadaşlar. FNAF üçteki Springtrap arkadaşlar. O e, hani FNAF birdeki beş çocuğu öldüren kişi kişi, kişi işte o, yani William Afton. Arkadaşlar, William Afton ne, nasıl Springtrap nasıl Springtrap oldu, nasıl oluştu onu anlatayım. Arkadaşlar, şimdi bu, bu beş çocuk, onların ruhu Spring e, William Afton'u bir odada sıkıştırdı ve bir ruhun üstüne gitti. Tabi William Afton'un da ruhlara karşı fobisi olduğu için o da o ruhlardan kaçmaya çalıştı ve e, kaçmaya çalışırken Springtrap, yani Spring Bonnie, Spring Bonnie kıyafetinin içine girdi. Ama e, oradaki sıc- nem ve sıcak hava dolayısıyla Spring Lock çalıştı ve William Afton'un ciğerleri falan hep parçalandı arkadaşlar. Ve orada dura dura işte vücudu çürüdü, kostüm çürüdü falan, hep böyle teller meller, etler falan öyle şeyler göründü. İşte Springtrap'ta böyle oluştu. Ve şöyle bir şey de var. E, Phantom Foxy, Phantom Freddy, Phantom şeyler arkadaşlar, bunlar gerçek değil. Bunlar sadece bir hayaletten oluşma bir şey. Yani onlar da bir ruh ama hangi ruhun olduğunu bilmiyoruz. Yani ben bilmiyorum. Bazıları biliyordur ama ben bilmiyorum. Arkadaşlar, şimdi gelelim FNAF dört. FNAF dörtteki teorileri. Arkadaşlar, Scott e, ilk oyununa şey oynattı. İşte ailesine falan oynattı. Ondan sonra bu FNAF dörtteki posterler yok şey e, resimler kendi fotoğraflarını koyarak bunu yaymaya çalıştı ve bunları yaptı tabii ki de. Teşekkür ederiz Scott buradan. Ondan sonra arkadaşlar, şimdi buradaki Nightmare Puppet, Nightmare, Nightmare, sadece Nightmare falan, onlar hep şey, bilmiyorum, bir ruh herhalde. Neyse, onu bunu boş verelim de şimdi FNAF dörtteki gerçek hikayesini burada size anlatayım. Biraz uzun değil, merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi biz e, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada bu e, FNAF dörtteki oynadığımız karakterin adı asla Chris değil. Bakın, Chris demeyin arkadaşlar. Şu çocuğun adı Chris değil. Chris uydurulmuş başka şeyler. Hatta başka şeyler de söyleyenler de var. <clears throat> Neyse. Şimdi e, bizim bir abimiz var. Yani bizim bu bir FNAF bir, FNAF iki ve FNAF üç, FNAF beşteki oynadığımız karakterlerin hepsi yani e, güvenlik şey Michael Afton. Yani biz şu an ağlayan çocuk olarak geçiyor çocuğun ismi. Ağlayan çocuk böyle abisi Mike onu hiç sevmiyor falan. Onu hep korkutuyor. Ondan sonra işte onu bir odaya kapatıyor. İşte doğum gününe beş günü falan kalan falan oynadığınız FNAF dört'ü oynadığınız zaman daha açık bir şekilde görürsünüz. Neyse.
Şimdi bu Mike arkadaşlarıyla beraber e, ağlayan çocuğu gidiyorlar Freddy'nin ağzına koyuyorlar. Tabi çocuk da yapmayın falan diyor. Ondan sonra Freddy'nin ağzı birden aşağı şey yapıyor işte. Hareket ediyor. Çocuğun, Freddy'nin ikinci ağzı, küçük şu ağzı, çocuğun kafası oraya sıkışıyor ve çocuk komaya giriyor. Çocuk o beş gün içindeki koma yani diyor yani e, partiye beş gün falan kaldı. Arkadaşlar biz FNAF dörtte aslında bir komadayız. FNAF dörtte de bunu görebilirsiniz. FNAF dörtte arkamıza baktığımız zaman arkada bir serum şey gö- görebilirsiniz. Tabi bu da nadir. Serum şeyi var. İşte bu da bizim komada olduğumuzu falan anlatıyor. Arkadaşlar mesela Nightmare Chica, Nightmare Freddy, Nightmare Foxy, Nightmare, Nightmare Puppet falan, Nightmare Mangle, ne her neyse. Arkadaşlar onların hiçbiri yok. Aslında onların hepsi bizim ağlayan çocuğun bir şey kafasında kurduğu şeyler. Aslında onun daha açık bir şekilde anlatacağım ama da o da Sister Location'da, yani FNAF beşte anlatacağım da. Arkadaşlar FNAF dörtte bir de eğer kapıdan e, sol kapıdan bakarsanız e, Michael'ın köpeğini Purple Guy yani William Afton öldürüyor. FNAF dörtte köpek havlama sesleri duyarsanız bilin ki William Afton e, işte bizim köpeğimizi öldürüyor işte. Neyse, şimdi geldik FNAF beş yani Sister Location teorilerine. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi William Afton yani ya William Afton işte arkadaşlar bir robot yapıyor. İsmi Baby. Şimdi William Afton'un bir kızı var. Elizabeth. Elizabeth bu Baby'yi çok seviyor arkadaşlar. Baby tabi ee, William da çocukları sevmediği için Baby'nin içine küçük bir Scooper yerleştirdi. İşte Elizabeth de babasını dinlemedi. Babası dedi oraya gitme. Elizabeth de babasını dinlemedi. İnadına oraya gitti ve Baby'nin gözleri maviyken Elizabeth'in gözleri yeşil. Ee, Elizabeth'i Baby orada Scooper'la çekiyor ve Baby'nin gözleri birden yeşil oluyor. Elizabeth de orada ölüyor ama ruhu şeyde kalıyor. Baby'de kalıyor. Yani aslında şey o Elizabeth. Arkadaşlar bazıları diyor ki Ballora Bayan Afton olarak geçiyor. Yani Bayan Afton William Afton'un karısı ve Bazıları böyle diyor arkadaşlar. Gerçek mi bilmiyorum. Ballora e, Ballora'nın içindeki ruh belki şey olabilir. E, Bayan Afton'un ruhu şeyde olabilir, işte Ballora'nın ruhunda olabilir. Bilmiyorum. Benim anlatacağım teoriler bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çok uzun zamandır video atmadım. Kusura bakmayın. Video fikri falan bulamadım. Aklıma böyle bir şey geldi. Ee, söyleyin hangi FNAF oyunu oynayayım arkadaşlar. bir var, iki var, üç var, dört var, beş var, altı var ve U C N yani Ultimate Custom Night var. Eğer bunları oynamamı istiyorsanız ya gönlünüzden ne kopuyorsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. FNAF bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı? Bunların hangisini oynayayım? Yani gönlünüzden ne kopuyorsa yapın arkadaşlar. Neyse. Ee, bugünlük videom bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Hadi haydi bay bay.